Bu Kobani'nin düşmemesi lazım. Gücünüz yetiyorsa gidin IŞİD'e karşı savaşın. Niye bizden savaşmamızı istiyorsunuz diyor. Halen anlamamışım. Türk ordusu orada gitsin, IŞİD'e karşı savaşsın demedik. IŞİD'e karşı savaşmak için on binlerce genç var, kapıyı açın. Onları orada tükürüğümüzde boğarız dedik. Buna izin vermediler, buna.
Şu anda Aynül Arap'ta, diğer adıyla Kobani'de, buyurun, düştü, düşüyor.
Bak, Adıyaman'dan sesleniyorum. Kobani düşmedi ama AKP düştü, düşecek.